Bir takım programlar için Düzce'ye gelen Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, AK Parti Genişletilmiş Danışma Meclisi toplantısına katıldı.
Danışma toplantımıza hoş geldiniz.
Toplantıda konuşan Bakan Mehmet Kasapoğlu, bu memleket, bu insanlık için her gün üretmeye, taş üstüne taş koymaya çalışmaya devam edeceklerini belirtti.
Millete biz efendi değil, hizmetkar olmaya geldik diyen, gece gündüz çalışan, sadece bu ülkenin tüm insanlığın, mazlumların sesi olan bir lider. O yüzden birileri sürekli bir şeylere hayır demekle uğraşa dursunlar, her şeye karşı çıkmakla uğraşa dursunlar. Bizim inşa etmemizin, bizim üretmemizin yanında onlar temel atmama törenleriyle bu milletin karşısına utanmadan çıkmaya dursunlar. Bizler onlara inat, bu millet için, bu memleket için, insanlık için her gün bir adım ileri felsefesiyle üretmeye, taş üstüne taş koymaya, çalışmaya devam edeceğiz.
Bakan Kasapoğlu, yollarından hiçbir zaman dönmeyeceklerini belirterek, ülkemiz bu topraklar, bu kutsal topraklar her zaman birilerinin bir takım kirli emellerinin odağı olmuş. Onların bizim üzerimizde ne kumpasları, ne spekülasyonları bitmiştir. Ama hamdolsun bizler ne olursa olsun yolumuzdan dönmedik, yolumuzdan dönmeyeceğiz dedi.
Ülkemiz, bu topraklar, bu kutsal topraklar her zaman birilerinin bir takım kirli odakların hedefi olmuş. Bu vesileyle de onların bizim üzerimize ne kumpasları ne spekülasyonları bitmiştir. Ama hamdolsun bizler ne olursa olsun yolumuzdan dönmedik, yolumuzdan dönmeyeceğiz. Kumpasları, tuzakları bugüne kadar bozduğumuz gibi bundan sonra sizlerle birlikte bozacağız, bertaraf edeceğiz. Hep birlikte şahit olduk yıllardır. 7 düvel Sayın Cumhurbaşkanımızı engellemek için ne tuzaklar kurdular. Ta belediye başkanlığından itibaren. Muhtar bile olamaz dediler. Ne planlar kurdular ama Allah ne kadar büyük, onların tüm planlarını boşa çıkardı. Ve hamdolsun sizler de ne kadar güzel yol arkadaşlarısınız. Rabbim sizleri var etsin ve inşallah geleceğe yine sizlerle nice destanları yazarak yürüyelim. Bunu temenni ediyoruz, bunu ümit ediyoruz, buna inanıyoruz. Bizim davamız makam, mevki, koltuk davası değil. O yüzden biz bu davadan dönmeyeceğiz. Ne diyoruz? İnandığın yolda yürü. Pir Sultan'ın bir ifadesi var.
Koyun beni hak aşkına yanayım diyor. Koyun beni hak aşkına yanayım. Dönen dönsün, ben dönmezem yolundan diyor. Ben dönmezem yolundan. Bizler sizlerle beraber çıktığımız bu yolda, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde çıktığımız bu yolda dönenler dönerlerse dönsünler ama biz sizlerle birlikte yürümeye, bu kutsal amaca, bu kutsal hedefe birlikte yürümeye, bu millet için, insanlık için var olmaya, yeni imkanları birlikte oluşturmaya, hizmet etmeye devam edeceğiz. Biz bunun inancıyla gerek şahsım gerek kabine arkadaşlarım hep birlikte çalışıyoruz.
Bakan Mehmet Muharrem Kasapoğlu konuşmasında ayrıca Düzce'ye spor alanında 40 milyon lira yatırım yapacaklarını da söyledi.
İnşallah bundan sonraki süreçte seçimden önce söz vermiştik. Geleceğiz, kucaklaşacağız, teşekküre geleceğiz, projeleri konuşacağız diye. Yine bundan sonraki süreçte de inşallah biz temel atmalara geleceğiz, açılışlara geleceğiz, hasbihal etmeye geleceğiz.